Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir ne oluyor oğlum? Şöyle bir market simülatörümüz vardı bildiğiniz gibi. Gene onu oynuyoruz. Mağazamızı büyütüyoruz yani. Ürünlerimiz falan full stock. Şunları alayım. Bugün o balıkçıyı açacağız arkadaşlar. Şöyle. Gel abla gel gel gel. 85. Ya şu alttaki reklam niye gitmiyor ya? 10.62. Arkadaşlar farklı oyunlar. Yani bu kanalı artık oyun kanalına dönüştüreceğim. Her oyundan video çekeceğim. Hadi sana 2 dolar fazla vereyim, git. Bugün eve erken git hadi. Hadi ya aman. Yani bir sent mi şey yapıyorum biz de? Ya tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ayıp ayıp. Ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim, çıkan şeye bak, kafayı. Ne yapıyor oğlum, tövbe estağfurullah. Nein. Hey, çekilin lan. Babacım tövbe estağfurullah. Ya istemiyorum ben bunu yüklemek. Video arkasında düşünebilirim. Gel abla gel gel gel. Gel. Adana kebap ye gel. Ablacığım buyurun. Yağımız gelmiştir. Yeni ürün. Bal gibi vallahi. Kaymak ya, bildiğin kaymak akıyor ya. Getir bakayım. Eyvallah. Geç geç geç. Mağazayı 10 seviye yapmam gerekiyor hadi. <clears throat> Bir saniye arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Güzel satış yapıyoruz yani. Arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyenler beğenip abone olsun lütfen. Kanalı 50 abone yapmak istiyorum. Sonra zaten direkt canlı yayın. Hiç bekletmeden. İzleyenler lütfen abone olsun. Bir kez daha diyeceğim. 42. Hadi fazla vereyim.
Ver bakayım 5 50. Hadi sana da fazla. Sen siyah olduğun için sana daha fazla vereceğim. Sana 30 verdim, hadi git. Abla bunu abla yemişsin ama yapamamışsın yani. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Satışlara devam. 39 dolar. Sana bu kadar fazla verdim gene. Şunlar. Oo, lan iyi alışveriş yapmışsın. Hadi ideal ideal. Bas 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 bas. 9 seviye olduk. Evet. Son 10. Son bir seviye. Bu videoda olursam direkt o balıkçıya gideceğim. Uf, çok iyi. Ama çok yavaş ilerliyor yani. 68. Alsam mı ki bir şey ya? Bitiş günü yapalım. Hadi açalım mağazayı direkt. Abicim buyur abicim, bak bak süpermarket diyor. Şş, o süpermarket diyor ha, öyle şey değil. Ama bunda sadece yemek satılıyor yani. Kasiyeri alacağım. Ama ben seni kiralayacağım, gel. Geç, yeter bu sana. Ben kiralıyorum ya. Niye almıyorum? Ha, param yok. Hayır, git çalış. Çalış lan. Oğlum 4 lira param kaldı, ne yapacağım ben? Şunları da yerleştirecek birisi olsa keşke ya. Çöpçü gel. Ya çöpçü alsana şunu. Şöyle temizleyelim arkadaşlar. Ya elmayı kim yiyip bırakıyor buraya anlamıyorum. Abla o dolapta bir şey yok ya. Buna ne konulduğunu ben de bilmiyorum abla, bir tarif etsene.
Çalış. Oğlum ürün kalmamış, bir dakika. Bir tane bundan. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Satın al. 2. Gel bakayım. Şöyle stoklarımızı yenileyelim. Bu videoda 10 seviye olup şu balıkçıya gideceğim. Acaba oradaki balıkları tutup buradaki dolaba mı koyacağız yani? Çok merak ettim. Coin'imiz kalmadı. Bir saniye, şu 10 saniye sonra şey oluyor. O 11 dakikası var, daha iyi. Marketimiz gayet güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şöyle. Şöyle bir ekran fotosu alayım. Başlık yapacağım. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli ya. Yani öyle böyle değil, acayip eğlenceli. Hele şu balıkçı falan onları açınca daha eğlenceli olacak. Şu çöpleri atmayın yere ya. Bu kadar da gerçekçi yapmayın oyunu. Yok bu mayonezi niye yolun ortasına sıçıyorsunuz anlamıyorum ki. O abi beni de alsana abi. Hayır. Tamam, güzel satışlarda şu an. Senin kaç dakikan var? 10 dakikan. Güzel güzel. Çalış. Al bir tane. Oha 3, 5, 4. Buyurun buyurun, elma stoklarımız yenilenmiştir. Ya ekran. Böyle elma stoklarımızı yeniledik. Buyur ablam. Elmalarımız taptaze. Geçiyor mu? Geçmiyor. Aa, 10 seviye olmamıza çok az kaldı. Çalış kasa çalış, hızlı çalış. 10 seviye olduk mu maaş yapacağım sana, hadi. Maaşını arttıracağım. O doluymuş. Ver ekmek lazım, ver. Ekmek yoksa pasta yiyin. Şuradan attık. Gel bakalım. Ya hassasiyetini kısacağım kamera ayarının ya. Oha 90 FPS ne alaka? Oğlum bu oyunda ben 90 FPS mi oynayacağım?
Böyle de çok düşük oldu hassasiyet ya. Hemen bir ayar yapıp geliyorum bir saniye. Bu ne? Aa, ne alaka? Bir saniye şunu yapayım. Aa, kasa helal lan sana. 10 seviye olduk arkadaşlar. Az kaldı. Yaşasın. Şu dolaba ne koyacağız ya? Çok merak ettim. Bir saniye. Lisans kısmından bakacağım ona ya. Ha. Alakası olabilir mi? Büyüteyim mi dükkanı? 300 liraya. Bir dakika. Depo hizmetleri mi? Ha, burada. Ben lisans açacağım. Ha, dolaba bunlar koyulacak ya. Tamam. Biz yanlış yaptık. 10 seviye olduk mu? Olur olmaz gidiyoruz. Evet. Hadi. Hadi artık. Hadi. Olsun. Ama hadi sene. Kardeşim geldim buraya. Oo, bakalım ne olacak. Şu sağdan gireceğim. Son müşteri. Son müşteri. Hadi kasa. Yes be. Bakıyoruz şimdi, deniyoruz ne işe yarıyor. Haritada önce farklı. Evet. He, böyle. Tamam. Bunları alıp satacağız mı yani şimdi? Bismillah. Hadi. Bu ne ya? Aa, balık kazandım. Ne işime yarayacak bu? Bir dakika, ben buraya mı satacağım? Tamam. İki balık aldık. Tamam. Çıkıştı. Ne olacak şimdi? Aa, ben buraya satacağım mı onu? Oğlum bu ne ya? Keşke açmasaymışız. Çok kötü. Her neyse. Kasamızın kaç dakikası kaldı ona bir bakalım. Gece ne var oldu ya? Alalım. Boşlayan kaldı mı? Bir tane daha al abla. Abla şuralardan bir yerden alsana. Ya senin kaç dakikan var? 2 dakikan. Tamam, sen yarın yarısına kadar dayanırsın.
Bir saniye şuraları doldurayım. Tamam. 172. Bir daha bakıyorum. 150'ye bunların lisansını açabiliyoruz. Hangisini açsam? Bunu açtım ya. Açtım. Yeni lisans aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şimdi buradan az alışveriş yapacağız. 14. Tamamdır.
Ne yaptın oğlum?
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuraları yenileyeceğim. Şöyle. Buraları da yeniledikten sonra videoyu bitireceğim bu arada. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Şöyle. Bunları da buraya koyuyoruz.
Ne yaptın oğlum?
Tam şunları da yerleştirelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Şunlar da böyle. Aman. Ya çekil ama. Tamam şunu da yerleştirdik mi bitiyor.
Bunlar niye konuşmuyor?
Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır.
Bye.